Merhaba arkadaşlar. Bugün, bir daireyi yenilerken yapabileceğiniz büyük hatalardan nasıl kaçınacağınızı konuşacağız. Hepimiz evimizi veya dairemizi yenilemeyi hayal ederiz. Ancak bu süreçte bazı yaygın hatalar yapılabilir ve bu da büyük onarım masraflarına yol açabilir. İlk olarak, en yaygın onarım hatalarından bahsedelim. Birçok kişi, bir daireyi yenilerken, tüm duvarları aynı anda yıkıp yeniden inşa etmeyi düşünür. Bu, çok büyük bir hata olabilir çünkü bu işlem çok fazla toz ve kir yaratır ve ayrıca çok zaman alır. Ayrıca, duvarları yıkmak, yapısal sorunlara yol açabilir. Bir diğer yaygın hata ise, tüm işleri aynı anda yapmaya çalışmak. Bu, çok fazla stres ve kaos yaratabilir ve ayrıca bütçenizi aşmanıza neden olabilir. En iyi yaklaşım, işleri aşamalı olarak yapmak ve her aşamayı ayrı ayrı planlamaktır. Örneğin, önce mutfak ve banyo gibi temel alanları yenileyebilir, daha sonra da diğer odaları yenileyebilirsiniz. Şimdi, onarım sırasına gelelim. İlk adım, bir plan oluşturmak ve bütçenizi belirlemektir. Daha sonra, bir müteahhit veya tasarımcı bulmanız gerekebilir. Bir müteahhit, projenin tüm yönlerini yönetmenize yardımcı olabilir ve size doğru malzemeler ve işçilik hakkında tavsiyelerde bulunabilir. Bir sonraki adım, tüm malzemeleri satın almaktır. Bu adımda, kaliteli malzemeler seçmek önemlidir çünkü bu, uzun vadede size para kazandıracaktır. Ayrıca, malzemeleri satın almadan önce, fiyat karşılaştırması yapmak ve en iyi fırsatı bulmak önemlidir. Malzemeleri satın aldıktan sonra, onarım işlerine başlayabilirsiniz. Bu adımda, işleri aşamalı olarak yapmak ve her aşamayı ayrı ayrı planlamak önemlidir. Örneğin, önce duvarları yıkabilir, daha sonra da yeni duvarları inşa edebilirsiniz. Son olarak, onarım işleri tamamlandıktan sonra, temizlik ve düzenleme işlemlerini yapmanız gerekecektir. Bu adımda, tüm tozu ve kiri temizlemek ve mobilyaları yerleştirmek önemlidir. Umarım bu ipuçları, bir daireyi yenilerken büyük hatalardan kaçınmanıza yardımcı olur. Unutmayın, planlama ve organizasyon, başarılı bir onarım projesinin anahtarıdır. Merhaba arkadaşlar. Bugün, evinizi veya dairenizi yenilerken büyük hatalardan nasıl kaçınacağınızı konuşacağız. Hepimiz evimizi daha güzel hale getirmek istiyoruz. Ancak bazen işler planlandığı gibi gitmiyor. Bu yüzden, bu hatalardan kaçınmanıza yardımcı olmak için bazı ipuçları paylaşacağım. İlk olarak, döşeme hakkında konuşalım.
Döşeme, bir odanın görünümünü tamamen değiştirebilir, ancak aynı zamanda büyük bir maliyet olabilir. Bu nedenle, doğru döşemeyi seçmek çok önemlidir. Eğer bütçeniz kısıtlıysa, laminat veya vinil döşeme gibi daha uygun fiyatlı seçenekleri düşünebilirsiniz. Ancak, daha dayanıklı bir şey istiyorsanız, ahşap veya seramik döşeme gibi daha pahalı seçeneklere yatırım yapmanız gerekebilir. Döşeme seçerken, yaşam tarzınızı da göz önünde bulundurmanız önemlidir. Eğer küçük çocuklarınız veya evcil hayvanlarınız varsa, çizilmeye ve lekelenmeye karşı dayanıklı bir döşeme seçmeniz gerekir. Ayrıca, döşemenin temizlenmesinin ne kadar kolay olduğunu da düşünmeniz gerekir. Bir diğer önemli konu da elektriktir. Elektrik işleri tehlikeli olabilir. Bu nedenle kendinizi rahat hissetmiyorsanız, bir elektrikçiye başvurmanız en iyisidir. Ancak, bazı temel elektrik işlerini kendiniz yapabilirsiniz. Örneğin, prizleri veya anahtarları değiştirmek nispeten kolaydır. Ancak, bunu yapmadan önce, elektrik panosunun kapatıldığından emin olun. Elektrik işleri yaparken, güvenlik önlemlerini almak çok önemlidir. Her zaman uygun aletleri kullanın ve asla çıplak tellere dokunmayın. Ayrıca, elektrik kablolarını asla suyla temas ettirmeyin. Son olarak, banyolar hakkında konuşalım. Banyolar, evinizin en pahalı şekilde yenilenmesi gereken alanlarından biridir. Ancak, doğru planlama ve uygulama ile banyonuzu bütçeniz dahilinde yenileyebilirsiniz. Banyo yenilemesi yaparken, öncelikle banyonuzun ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar alanınız olduğunu düşünmeniz gerekir. Eğer küçük bir banyonuz varsa, alanı en üst düzeye çıkarmak için bazı yaratıcı çözümler bulmanız gerekebilir. Örneğin, duş kabini yerine duşakabin kullanabilirsiniz. Banyo yenilemesi yaparken, bütçenizi de göz önünde bulundurmanız gerekir. Banyo malzemeleri çok çeşitli fiyatlarda satılıyor, bu nedenle bütçenize uygun bir seçenek bulmanız önemlidir. Ayrıca, işçilik maliyetlerini de göz önünde bulundurmanız gerekir. Umarım bu ipuçları, evinizi veya dairenizi yenilerken büyük hatalardan kaçınmanıza yardımcı olur. Unutmayın, doğru planlama ve uygulama ile evinizi bütçeniz dahilinde yenileyebilirsiniz.